Eşşoğlu eşek hep orada takla tutuyor ya. Ay maşallah sana. Ağaçtan görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama maşallah güzel dönüyor. Güzel tırmanıyor. Ama ağaçtan işte göremiyoruz. Ağaçtan göremedik. Çok güzel geçti fişek. Eşek sıpası tam üstüme geldi. Tam üstüme geldi eşek sıpası. Dişi arkadaşlar, yavru ekesi. Yaklaşık bir yaşına yakın. Kanat kuyruk dizdi, değiştirdi. Bozduman benekli. Yavru yumurta görmedi daha hiçbir şekilde. Aferin. Yorgunluktan ne yapacağını şaştı. Oo, prefabrik gidiyor benim. Benim prefabriği götürüyorlar arkadaşlar. Hadi oğlum yeşil aileye götürün onu siz, ben geliyorum. Tiny House. Vinci ile beraber peşinde gidiyor bakın. Oh. Allah bize de kısmet eder inşallah. Hayırlı uğurlu olsun kim aldıysa. Güle güle mutlu mesut otursun içinde. Allah gönlünce oturmayı nasip etsin içinde. En sevdiğim olay. Prefabrik. Güzel de yapmışlar, iki katlı tiny house gibi. Kuşumuz bakın oyundan çıktı, yükseldi gitti. Çok yoruldu arkadaşlar. Yaklaşık bir 45-50 dakika. Yani bulutta geziyorlar diyebilirim. Oralarda dövünüyorlar. Artık aşağı kendiliyorlar. İndirdiği zaman da böyle yoruyorlar kendilerini bayağı bir. Şimdi hayvanlarda takla da bol. Altına iki kuş daha açtım. Şimdi bu ayarda yaklaşık bir 9-10 tane kuşumuz var arkadaşlar. Yani kümesin tamamı sol taraf yeşil kümes. Yani benim üniversiteler dediğim tamamı orası. Üniversitelerin olduğu yerdeler bunlar. Üstten geçiyor. Orada patladı. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar kümesi açtım. Altına.
16 tane kuş var şu anda altında. Damızlık kümesini açtım komple. Kuşun hem heyecanını alıp aşağıda buraya hedef oynamasını sağlıyoruz bu sayede. Hem de bahçeye düşmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Hani olur yorgun kuş, çünkü aşırı yorulan kuş, yüksekte başka kuşla uçan kuş kendini yorar. Ne yaptığını bilemeyebilir. O yüzden bakın hemen kendini zaten yükseğe attı. Yüksek gezmeye başladı. Geliyor oradan. Eşek sıpası. Aferin. Yine üstüme çevirdi taklayı. Ay, yürüdü. Tam üstüme geliyor, çeviriyor. Vallahi eşeğ eşek ya. Çok güzel geldim be çocuğum be. Aferin sana. Aferin sana. Maşallah. Maşallah. Çok güzel geldi arkadaşlar. Gerçekten güzel geldi. Aferin. Aferin. Çok güzel geldi. Bakın hemen takladan çıktı. Yine yukarıya vermeye başladı kendini. Geziyor. Ve bu kuş yorgun. İki kuş uçtu arkadaşlar. Yaklaşık 45-50 dakika. Şu an bir saatini tamamlıyor neredeyse. Videoya başlayalı ben 25-30 dakika oldu. Durduruyorum arada. Yani geziyor, tozuyor, kuş geliyor falan filan derken gerçekten bayağı yani bir saati geçti şu anda. Kuş da uçup kendini yormasını geç. Yine dirayeti güzel. Bakın ortavanın üstünde şu anda geziyor. Buraların hakimi benim diyor. Yerde yapmaya çalışıyor. Maşallah. Bakın orada o taraftan geliyor genelde. Ay kızıma benim, helal olsun sana yedirdiğim yemek. Şimdi arkadaşlar kuştan ne bekliyoruz? Yani çok şey beklemeyelim. Bakın bunları yapsın. Biraz daha pekiştirecek tabii. Kendini pişirecek. Yani bizim tabirimizle pişecek iyice. Yerine de insin taklalı. Tamam arkadaşlar ya. Yeter ya. Başkasına gerek yok. Çok öyle buluttan atsın, buluta gitsin bilmem ne. Bırakın arkadaşlar, bırakın. Gerek yok gerçekten. Benim kendi şahsi düşüncem. Hani siz öyle seviyor olabilirsiniz. Ya dün bir video izledim. Yani 60 arkadaş. Güzel. Tamam. Ama arkadaşım kuş bir atıyor. O diyor yıldızdan düştü. Tamam düştü, güzel düştü de kuş. Bir kaydırıyor kuş 30 metre kaydırıyor. Bakın hiç takla yok. Kendini fişeğe kaydırıyor. 30 metre sonra bir takla dönüyor. 15 metre gidiyor. Bir takla daha 15 metre gidiyor. Bir takla daha 35 metre gidiyor. Kuş kaydıktan sonra 35 kayıyor. 35'te gidiyor 70 metre. Ama 3 takla.
Ya onun bir zevki olacağını düşünmüyorum ya. Öyle bir yani benim bilmiyorum, hoşuma gitmiyor. Bazen denk geliyor böyle atıyorlar video. Ha, o kuşun inişi var mı? İnişi yok ama hep atış şey. Attı, geldi, kaydı, gitti. Tamam, güzel. <laughs> Ya arkadaşlar Allah'ını severseniz ya. O bana yaptığınız saçma sapan yorumları o videolara yapın. Ben hak etmiyorum. Ben gerçekten hak etmiyorum. Bu arada muhabbet kuşu var ya, bana tecavüz edecek. Çok bağırıyor bugün. Dişisini aldığımızdan yanından. Yani ya aldığımızdan derken dişisi öldü. Bakın arkadaşlar, kuş karşı mahallede geziyor. Kuş karşı mahallede, yani bu mahallede değil. Hani diyorlar ya hedefin işte 100 metre çapı, 500 metre çapı. Kuş 1 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre çapında geziyor. Anlatabildim mi? Yani öyle basit değil yani bu işler. Gezme dediğimiz şey burada devreye giriyor. Hani gezme puanı veriyoruz ya biz, bakın. Nereden geliyor bakın. Bakın. Bakın nerede kuş? Zoom sonda şu anda. Ha. Yani bakın nerede geziyor kuş. Yani böyle gezsin arkadaşlar. Daha da gezsin hatta. Daha da iyisi olsun. Daha da yüksekte gezsin. Daha da oyundan çıkınca alsın başını gitsin. Yani oyun kuşunun kriterler, özelliklerinin arasında bu çok önemli. Kuş gezecek. Oyundan çıktığı zaman alıp başını gidecek. Böyle yani bahçenin etrafında dönmeyecek. Böyle fır fır fır. Habire dönüp dönüp durmayacak. Bakın o taraftan gelebilir. Şuradan. Oradan atabilir bak. Yani oradan hedefe kilitleyebilir kendini. Alçalmadı yukarıda. Biraz daha alçaktan gelirse olacak. Aferin. Bakın bakın eşek sıpaları da çıkmış dışarı. Gördünüz mü? Eşek sıpalarını bakın. Eşek sıpalarını gördünüz mü? Onlar da çıkmış dışarı. <laughs> Aferin kızıma. Çok güzel taban çevirdin. Aferin sana. Çok güzel taban çevirdin. Aferin sana. Aferin sana maşallah. Maşallah. Çok güzel taban çeviriyorlar maşallah. Aferin. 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 Aferin maşallah maşallah. Aferin kızıma. Vallahi şurada oturuyordum betonda arkadaşlar, şurada. Altıma kırmızı sandalyeyi getirdim. Çünkü kuş yaklaşık 1,5 saati geçti. 1,5 saati geçti arkadaşlar. Bozbenekli erkeğe soranlar vardı. Burada arkadaşlar. Onu da uçuracağım. Yavruya kustu. 2 tane yavruyu büyüttü. Onu da uçuracağım. Bakın nerelerde geziyor. Oyundan çıktıktan sonra alıp başını gidiyor. Bakın arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 dakikadır yok kuş da ağaçların arka taraflarından doğru geliyor bakın. Görebiliyor musunuz? Bakın. Yaklaşık 5-6 dakikadır yok. Hani ben buralarını çekmiyorum. Videoyu durduruyor, şey yapıyorum, durduruyorum arkadaşlar. Kuş yaklaşık 5-6 dakikadır yok. Öyle geziyor yani. Buralarda göremiyorsun kuşu. Bakın burada yukarıda şimdi tabii gezdi geldi, oynayacak. Ya da inecek artık ne yaparsa. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Çeviremedi kendini içeri. İçeri çeviremedi kendini. Ama şimdi çevirecek herhalde. Girecek. Aynen oradan girer. Aferin. Ay senin tabanlıyım ben. Hadi bakayım. İnecek herhalde arkadaşlar. Buradan geliyor. Sokulmadı içeri. Sokulsaydı girecek. Aferin. Çok yoruldu arkadaşlar. Kendine bir yer yapmaya çalışıyor ama uğraşıyor yani. Hala uğraşıyor. Israrla uğraşıyor yer yapmaya. Ama yapacak. Aferin. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi bakalım bu sefer ineceksin herhalde. Hadi. Hadi bakalım. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Hadi. Aferin kızım. İn. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hadi dön. Hadi bu sefer ineceğim. Yükseldi yine eşek sıpası. Ağacı dönemedi, orada patladı. Hadi bakayım kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ya gel şuraya işte eşek sıpası ya. Gel. Gel de şuraya hadi. Geliyor. Alçalamadı ama. Yine yukarıda. Dönecek, içeri mi girecek? Yok. Devam etti. Hadi kızım. Gel şuraya alçal. Allah Allah.
Arkada patladı gene, dönemiyor arkadaşlar. İnmek için kendine yer yapmaya çalışıyor. O yüzden sıkıyor kendini. Evet, gene geldi kuşumuz. Çok geziyor arkadaşlar. Video çok uzadı. İnanın kesiyorum. Bir gidiyor 8 dakika 10 dakika yok. Alıp başını gidiyor. Yani öyle böyle değil yani. Yoruldu bitti ama ısrarla kuş gezeceğim diye uğraşıyor ya. Israrla kafaya alıp başını gidiyor ya. Yani gerçekten sıkıldım. Bırakacağım neredeyse kuşu. 2 saat geçti. 2,5 saate yaklaştı. Çok uzun uçan kuşu hiç sevmem arkadaşlar. Hiç. Buradan geldi. Aferin. İn artık şuraya in. İn artık in. İn artık. Yeter. Evet, sıklaştırdı. İnsin bari ya. Geldi yine. Hadi alçal. Hadi gel bakalım. Hadi kızım. Aferin sana. Maşallah sana. Maşallah sana. Maşallah sana. Sana yedirdiğim karpuz kabukları helal olsun diyeceğim. Evet arkadaşlar, kuşumuz bilmiyorum kaç taklayla indi de yerine indi. Bozduman kirli dişi. Yavru ekesi. Ama çok uçtun kızım, beni üzdün. Bir daha böyle olmasın. Biraz daha uçumu azalt. Tabi yoruldun, o da ayrı bir konu. Evet canlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim, fena değil. Gelecek vaat eden bir kuş. Yavrumuz, yavru ekesi yani. Daha bunları teke alacağım arkadaşlar. İyice teke alacağım. Yani bunları günlük çekeceğim sizlere. Elimden yettiğince. Ama bu kadar uzun <laughs> uçarsak kızabilirim, çekmeyebilirim. Güzel şeyler olacak. Takipte kalın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.